Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber PES 2025, yani eFootball'da yeni ismiyle diyeyim. eFootball 2025'te arkadaşlar yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Uzun bir seri olacak. Belki hiç bitmeyecek, hiç final olmayacak. Hep devam edecek bir seri olacak. Size öyle diyeyim. Arkadaşlar aylar sonra PES videosu çekiyorum normal videolarda. Onun için bir like'lara abanın be hocam ya. İstediniz ve ben de buldum ve bayağı uğraştıracak ama challenge'ımız arkadaşlar birinci klasmana kadar durmayacağız ve full arkadaşlar serili seri şekilde ben hem videoda maç yapacağım hem de video dışında, video arkasında arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta bir takımı göstereyim. Benim takımım bu şekilde. Bu takımla birinci klasmana gideceğime inanıyorum diyeyim. O zaman maçı gidiyorum. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yani eğer ikinci bölümünü istiyorsanız, şu an bu arada 8. klasmandayım. 9. klasmanı direkt ben kendim yaptım. Botlarla falan oynuyorsun. Ondan dolayı çok direkt şey yapayım dedim. Öyle kolay rakip olmasın, biraz ortalama olsun dedim. Arkadaşlar PES videosu, PES, PES, PES diyordunuz. Alın size PES arkadaşlar. Hep DLS 25'ten bıktık. O zaman artık biraz da eFootball 2025 diyelim. Ve haydi bakalım. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. Böyle çok bize elimize bir şey gelmeyecek ama güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Rakibimiz ikimiz de Fenerbahçe'yiz. Ben soldayım, ev sahibi. Benim kolektif gücüm 10 fazla. Benimki 3121, benim 12 3111. Baktığımızda aşağı bakan yok. Eden Hazard güzel, tamam. Rakip takıma bakalım. Oha. Ya bu gel diyor. Bana 10 tane at diyor. Bu arada dizilişi <laughs> çok komik de. Oyunculara iyi. Ronaldinho, Gareth Bale. Sonra ofansif orta saha kimdi unuttum, yedeklerinde bakalım. Ama yedeklerinde o kadar bir Salah belki zorlar. Tamam. Çok sıkıntı yok bu zaman. Ben hazırı verdim, o da verdi. Haydi bakalım hocam. Arkadaşlar dediğim gibi video like atmayı unutmayın. Uğraşıyorum. Ortalama kanal abone sayısı 230'a falan geldi herhalde, bakmadım. Hedef 250 dedik, sonra 300 diyeceğiz. Ana hedef 1000 abone. Bakalım ne zaman olacak. Onu da bilmiyorum. Arkadaşlar bakın. Hiçbir videoda like sayısı belli etmem ama bu video özel hocam. Bir 8 like gelir mi? 8. klasmandayız ama 8. klasman özel bir 8 like gelir mi be hocam? Yani bir benim için bak hiç istemedim. Bak bu maç kötü de olur. Bilmiyorum. Ama bu maç yapacağım çünkü bu ilk maç. İlk bölüm. Ondan dolayı artık yapacak bir şey yok diyorum. İnşallah güzel bir maç olur. Bol gollü. Rakibimiz şeyli oynamaz. Ya bayağı ataksı oynuyor gibi. Bakalım bize özel atak falan basacak mı? Bilemiyorum şimdi. Costacurta bıraktı. Foden. O da bıraktı. Diego Armando Maradona. O da bıraktı Foden. Güzel bir verkaç. Foden döndü mü? Dönemedi. Declan Rice. Bak bak bak. Ne yapıyor bu? Kaşınıyor.
Maradona. Açtım ortayı, açamadı. Foden bıraktı. Pep Guardiola. Eden Hazard'a gelmiyor. Di Marco indir. Aferin Di Marco. Serginho. Açtı ortayı. Serginho bıraktı. Maradona indiremiyor. Guardiola bıraktı. Foden geçti rakibine. Foden arka direk olmuyor. Bak normalde orta taktiğini çok sevmiyorum da hocam. Bu rakipte biraz bir seylik var ama neyse. Foden. Costacurta çok sakin, çok rahat. Di Marco ne yaptın? Di Marco aferin. Dur sakin. Ronaldinho sakin. Atamıyor. Boska yapmak istedi ama atamıyor. Dakika 14. Bu arada arkadaşlar ben normalde YZ'lere karşı oynuyorum ve onda da zorluk en zorlukta neydi o? Efsane modunda. Efsane modunda oynuyorum arkadaşlar. Ondan da çok online oynamadığım için biraz alışmaya çalışıyoruz. Haydi bakalım. Ha, Foden gördü şimdi. Diego Armando Maradona. O da gördü. Erling. Ha. Lan. Oha nasıl kaydı? Ples atayım dedim ben. Fena kaydı ama. Gol gelecek. Pep Guardiola bıraktı şimdi. Serginho. Aha. Haaland'ı gördük. Haaland. Erling Haaland atıyor. Dakika. Offside mı? He? Hocam bu pozisyon 20 kez izlenmesi lazım. What? Saçmalama bak. Gel ben sana şimdi açacağım. Gel. O offside ya da geçiştirdim de. Bu da offside hocam. Ver hakem. Veremiyor mu? Ha. Güzel. Beckenbauer. Haaland çok güzel bıraktı Serginho. Bu atakları seviyoruz. Haydi basın. Serginho tek başına gideceğim diyor. Serginho vurdu. Serginho. Sen de mi vuracaksın ya? Direkt olduğu zaman vurayım dedim. Olmuyor. Yani dakika kaç? Dakika 27, 0-0 maç. David De Gea bıraktı. Maradona indirirse mucize olur dedik ve indirdi. Helal olsun. Şimdi Foden. Foden güzel geçti. Şimdi Diego Armando Maradona. Bir plase çakacak şuradan. Maradona olmuyor. Olmadı plase ama. Deneyeceğiz hocam. Haydi. Agunt Heller indirir onu. Haaland. Haaland. O pas ne lan? Neyse. Dakika 34. İstanbul'a selam buradan. Beni İstanbul'dan izleyen varsa hocam diyorum. Lucas Vazquez. Gareth Bale. Di Marco aferin. Ogun Taylor. Pep Guardiola. Maradona bırakamadı. Ronaldinho Gaucho sakin.
Costacurta aferin. Foden. Ben Maradona işledim kendisi. Oo, kaleci Donnarumma inanılmaz kurtarıyor ve takımı ayaklandırıyor. Hayır diyor. Coşsun diyor biraz. İlk yarı bitmeden bir kontra atak falan. Bir gol lazım bize şu anda. Hadi Rafa Silva kafa mafa vuramaz. Aha Haaland. Şimdi Erling Haaland. At şu pas artık Haaland be. Aha. Maradona bıraktı şimdi Haaland. Bir şey demiyorum. Erling Haaland. Hadi Haaland lütfen şunu at. Haaland. Lan. Bak durdum bak düzgün vursun diye. Oha kafaya bak. Ama biz bir... Hocam. Bak hakem. Hem offside hem şu bitirmeler. Hele diyorsun ha. Ve hocam değişikliğe gerek var mı? Dakika 60 gibi yapacağım ben. 55-60 arasında bir şeyler yapacağız. Artık bakalım. Bu arada arkadaşlar şu anlık düşüncem bir videoda tek bir maç yapmak. Ama ileride derseniz iki maç yap falan. Onu hallederiz bakarız. Siz nasıl isterseniz ben izleyicim ne diyorsa onu yaparım. Onu söyleyeyim. Ama hadi az verdi çok şükür hocam. Bak bu rakibe tamam iki tane direkt çakacağım geçeceğim. Rakip çok biraz şeyci oynuyor. Lan ne yapıyorsunuz? Şöyle bıraktık sakin bomboş. Serginho var. O da gördü şimdi Eden Hazard. Eden Hazard niye durarsın mesela orada? Ama bak bakıyorum bak sana bakıyorum. Tamam Foden sen de. Lan Foden'a ne oldu orada? O adamlar kaç kişi atak yapıyor be. Beckenbauer aferin. Eden Hazard. Maradona. Haaland. Biraz yavaş koşsan. Bir de Maradona sen ne zaman atmayı bekliyorsun? Adam durdu durdu durdu. Tövbe estağfurullah diyoruz. Foden indir artık. Aferin. Costacurta. Maradona bıraktı. Foden. At artık çok güzel. Eden Hazard. Senin yapacağın kontrolü de. Eden Hazard. Di Marco. Akun Taylor indirir. Tamam bu da olur. Maradona. Foden. Çok güzel tek paslar. Şimdi Diego Armando Maradona. Lan. Biraz aynen açma be abi. Bak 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 bak. Söyle hemen. Serginho biraz hava toplarında bilgi olsan. Tam güzel istediğimiz gibi oldu şu an. Foden güzel, aferin Foden. Aferin Foden.
Lan. Foden. Lan be. Maradona. Hocam. 68'de gol geliyordu. Aksaray yazıyorduk. Orada baskı yapıyordum hocam. Neyse dur. Gelecek gol. Hemen şimdi bir korner taktiği yapalım diyoruz. Attık hocam. Eden Hazard. Bak ben ona mı istedim oyun? Eden Hazard. Şimdi Haaland. Hadi be. Olmadı. Hop indirdik mi, indiremedik. Lan dur. Eden Hazard fena geldiler. Alex topu kapabilir miyiz? Rafa Silva'yı yeriz biz. Tamam aferin. Tamam güzel, hemen yine ters kanat. Serginho tek top. Hop çok güzel. İstediğim şeyler bunlar. Hadi kaçmaya devam, çok güzel. Aferin. İstediğim şeyler bunlar. Eden Hazard. Bıraktı. Haaland. Hadi ona da offside ver hakem. Erling Haaland atıyor. 1-0 oluyor. İnanılmaz ver kaç. Tek paslar. Haaland'a kafa vuruşu. Haaland aldı atıyor Eden Hazard. Haaland ilk golü attı. İlk asisti Eden Hazard. Burada Foden. Maradona. Ne yaptı ne etti Maradona? Lan tuttum ben oraya kadar. Oo. O kadar koştuk ettik ona rağmen var ya. Neyse. Di Marco direkt hızlı. Serginho. Lan. Hemen hızlı hadi. Heh şöyle aferin lan Guardiola. Şöyle paslar istiyorum size. Foden bıraktı. Haaland. Serginho hadi be. Lan gelme. 90+1 yapma hakem. Hakem. Bitir. İşte bu. Hakan Taylor. Bitir hakem, işte bu. 1-0 olsun. Bizim olsun. İlk maç, ilk heyecan, ilk stres vardı biraz. Ama galibiyet 3 puan oluyoruz. 6 tane şut çekmişiz. Rakibimiz 3 tane. 1-0 3 puan bizim diyoruz. İlk bölümden hiç puan kaybı yaşamadan güzel şekilde geçirdik. Bu arada ben bence şöyle bir şey yapabilirim. Bu klasmanda 6 puan ya. İlk iki maçı yani birinci bölümde olmayacak da ikinci bölümde de 7. klasmana geçtim videosu olabilir büyük ihtimalle. O zaman arkadaşlar bugünlük benden bu kadardı. Bay bay demek de geldi. Bay bay.